Merhaba sevgili kitap dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomda sizi Reading Slump'tan kurtaracak kitapları paylaşacağım sizlerle. Peki Reading Slump nedir? Arkadaşlar, Reading Slump kitap okuyamama durumu kısaca. Hani böyle dikkatiniz dağılır, sürekli odağınız kayar. Bu gibi durumlarda nasıl daha iyi kitap okuyabilirsiniz veya yavaş yavaş nasıl tekrar eskisi gibi kitap okuma alışkanlığınızı geri kazanırsınız? Kısa kısa bunları anlatacak ve bunlarla ilgili kitaplar paylaşacağım. Şimdi hemen bir e, küçük bir kitap önerisi yapayım. İlk kitabımız Pan'ın Labirenti. E, bu kitap sizi kesinlikle bence Reading Slump'tan kurtarır çünkü çok güzel bir kitap. Hani çok akıcı, dili hafif, böyle ağır, çok derin betimlemeleri olmayan bir kitap ve hemen hızlıca okuyabileceğiniz bir kitap ve içi, içi işlemesi çok güzel. Size şöyle göstereyim mesela, bakın. Çok güzel bir kitap. Ayrıca bu kitap arkadaşlar normalde hani filmler kitaplardan uyarlanır ya, bu kitap filmden uyarlanma. <laughs> Daha ilk başta bunun filmi çıkıyor. Daha sonra filmi çok tutulduğu için filminin kitabını yapıyorlar. Gayet güzel, e, gotik tarzda biraz daha karanlık bir havası olan bir kitap. Ama gayet akıcı, sizi eğlenceli bir şekilde Reading Slump'tan çıkartacak bir kitap bence. Hemen bunu kenara koyuyorum. Şöyle yavaş yavaş koyayım. Yine pat diye düştü. Neyse, bundan sonra kitapları atmayacağım. Yavaş yavaş yere koyacağım. Diğer bir kitabımız Yalan Oyunu. Yalan Oyunu'nda Ruth Ware'in kitabı. Ben bu kitabı ilk kez, bu yazarı daha doğrusu ilk kez okumuştum ve o dönemler çok fazla ağır polisiye okuyordum. Çok basit gelmişti bana. Ama gayet dili anlaşılır, akıcı. Bana basit gelmesinin sebebi kurgusunun basitliği değildi. O dönemler hani epik fantastikler, ağır polisiyeler okuduğum için biraz e, hemen kolayca biten bir kitap gibi geldi. Ama kesinlikle tamamen bir Reading Slump dostu bir kitap. Abi açacaksınız, hemen gizemin tadına vara vara böyle okuyacaksınız. Hatta bu dizi ben, bu diziyi demem. Bu kitabı ben bir diziye benzettim. Pretty Little Liars dizisine benzettim. İzleyeniniz varsa bence bu kitabı okuduktan sonra ona benzetebilir. Dört arkadaş arkadaşlar bir anda birbirlerine birisi bir suç işliyor. Ne suçu acaba? Bir suç işliyor ve hemen hepinize ihtiyacım var diye bir mesaj atıyor. Herkes işini gücünü bırakıp bu arkadaşın yardımına koşuyor. Herkes işini gücünü bıraksın, bana yardıma gelsin. <laughs> O tarz bir konusu var. E, Gölevinde geçiyor. Yine bir cinayet temalı, polisiye tarzı, çok güzel, akıcı, böyle sürekli merakla sayfaları çevireceğiniz, elinizden hiç bırakmak istemeyeceğiniz bir kitap. Kesinlikle bunu da öneririm. Şöyle bunu hemen yanıma koyayım. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum. Eğer mesela kitap okuyamıyorsanız, bir kitap okuduğunuz zaman yarım bırakıyorsanız bence şöyle yapın. Mesela bu kitabı alın, yatağınızın üstüne koyun. Yatmadan önce en azından mesela o yatağın üstünde olduğunuz zaman kitap rahatsız olacaksınız bir müddet sonra ve alıp elinize beş on sayfa, beş on sayfa okuyarak tekrar geri okuma alışkanlığınızı kazanacaksınız. Mesela ben geçen haftalarda hiç kitap okuyamıyordum. Hiçbir şekilde okuyorum okuyorum, odaklanamıyorum. Finallerim başlıyor, bir taraftan vizelerim yeni bitmiş, onların puanları ALES falan derken asla okuyamıyordum. Ben bu şekilde yaptım. Ve e, sürekli hızlı akan daha kısa kitaplar ya da ne bileyim konusu daha basit kitaplar okuyarak bu Reading Slump'ı atlattım. Hatta ben o dönem anime, dizi, film izleyemiyordum bile. Ama daha sonra yavaş yavaş atlattım. Şimdi gayet güzel, çok güzel bir kitap okuma maratonuma geri döndüm. Hatta şu an İçi Boş Yeminler okuyorum. Martı Yayınlarından yeni çıktı. O da bayağı iyi bir kitap. Fantastik bir seri. Perilerle alakalı. Neyse, şimdi diğer kitabımıza geçelim. on birden Kaçış kitabı. Bu kitap aynı zamanda distopya, yani hem distopya önerisi hem de Reading Slump önerisi olarak olabilir. Belki biraz sayfa sayısı kalın ama kesinlikle bu da çok akıcı bir kitap. Yani eğer distopik eserleri seviyorsanız mutlaka okumanız gereken kitaplardan bir tanesi. Bu kitabın konusu da şu şekilde: Güneş çok ısındığı için dünyada, yeryüzünde bitkiler tamamen bitiyor. İnsanlar artık yeryüzünde yaşayamıyor ve yer altında yaşamaya başlıyorlar. Yer altında on iki tane koloni var. İnsanlar on iki tane koloni kurmuş. Tabii bu kolonilerin başında siyasi anlamda büyük birileri var. Bu siyasiler gerçek dünyayı bizden saklıyorlar. Yani insanlardan saklıyorlar ama hani kendileri gidip geliyor. Böyle söyleyeyim. Eve diye karakterimiz on birden kaçıyor. Ama nasıl kaçıyor? Kimle karşılaşıyor ve niye kaçıyor? Tamamen merakla sayfaları çevireceğiniz bir kitap. Bu da Olimpos Yayınlarından çıkmıştı. Yeni çıkmıştı. Bunu da kenara koyayım. Ve benim gerçekten çok sevdiğim bir fantastik Korsan Kral'ın Kızı Martı Yayınlarından çıkmıştı. Bu da Korsan Kral'ın Kızı çok güzel arkadaşlar. E, özellikle denizde geçen hikayeleri seviyorsanız, korsanlığı seviyorsanız, macera perestseniz kesinlikle okumanız gereken kitaplardan bir tanesi. Yine dili aşırı akıcı. Bu arada şunu söyleyeyim. E, Pan'ın Labirentinde, on birden Kaçış'ta ve diğer kitabımız neydi? Yalan Oyunu. Bunlarda hani artı on sekiz yok, cinsellik sahneleri içermiyor. Bunları da söyleyeyim. Ee, kaç yaş için? on altı üstü diyeyim. Eğer on altıdan düşük arkadaşlarımız varsa onlar için de bir öneri yaparım eğer istiyorsanız. Korsan Kral'ın Kızı iki kitaplık bir seri arkadaşlar. Kapakta gördüğünüz karakterimiz Alosa. Alosa bir tane gemiyi soymak için aslında bir plan hazırlıyor. Sanki kendi gemisi soyuluyormuş gibi yapıp karşı gemiye teslim oluyor. Orada bir harita, harita arıyor. Orada bir harita arıyor. Hazinenin haritası. Ama aynı zamanda bu karakterimiz melez. Ne melezi tahmin edin. Bu kitabın içinde korsanlar var, e, sirenler var, yaratıklar var. Yakışıklı mı yakışıklı bir tane elemanımız var. Bayağı seviyorum ben onu. Alosa zaten kızıl saçlı, çok cesur bir karakter. E, dili çok güzel, akıcı, konusu akıcı. Tamamen hani açacaksınız hemen yüzüncü sayfaya gelmiş. Hatta bunun puntoları da şu şekilde.
Umarım anlaşılmıştır. Böyle hemen çat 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 okuyup ak- akacak bir kitap. Bu kitabı da öneririm. Şöyle tutayım. Korsan Kral'ın Kızı. Diğer bir kitap ise sık sık önerdiğim ve neredeyse yani bunu demem bence absürt olmaz. Benim Reels'larda paylaştığım, Shorts videolarımda paylaştığım, TikTok'ta paylaştım ve binlerce kişi izleyip herkesin aldığı bir kitaptı. Özellikle Kore fanlarının aldığı bir kitaptı. X O X O. Bakın X O X O. Abi çok güzel. Bunun içini tekrar göstermek istiyorum. Ben bu kitabı her yerde öneriyorum ama çok sevdim gerçekten. Çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? X O X O'nun konusu ise arkadaşlar Jennie bir aslen Koreli, dedesinin karaoke yeri var. Orada çalışırken bir tane tanın, yani tanınmaz demeyeyim de gizemli bir eleman geliyor. Bunlar işte sohbet ediyor falan derken orada bir karaoke yapıyorlar ve eleman gidiyor. Jennie iyi bir müzik okulunda okumak istiyor ve Amerika'da yaşıyor bunlar normalde. Hani müzisyen olmak istediği için iyi bir müzik okulu nerede var? Genelde Kore'de oluyor bunlar. Ailesi de Koreli olduğu için anneannesinin hastalığından dolayı Kore'ye gitmek zorunda kalıyor ve Kore'de iyi bir müzik okuluna gidiyor. Daha sonra orada bu karaoke'de tanıştığı gizemli çocukla orada tanışıyor. Meğersem gizemli çocuk aslında Kore'nin en ünlü erkek gruplarından bir tanesiymiş. Bu arada spoiler değil, konusu bu. Bu şekilde başlıyor, maceraya atılıyorlar. Çok güzel bir kitap. Her yaştan insanın okuyabileceği bir kitap. Kesinlikle çok akıcı, dili sade, konusu güzel. Daha ne olsun? Yani daha ne olsun? Diğer bir kitabım ise bu biraz arkadaşlar artı on sekiz. Gösteriyorum. Verity, Colleen Hoover'ın gizem dolu dram, birazcık, çok azıcık dram var ama bol bol gizem dolu ve sizi şok edecek, gerçeklik algınızı yitireceğiniz bir kitap. Colleen Hoover'ın Verity kitabı. Bu kitap arkadaşlar artı on sekiz, on sekiz yaşından küçükler bence bu kitabı direkt es geçsin. Bu kitabın konusu da şöyle, bir baş karakterimiz var. Bu karakterimiz yazar. Bir de aynı zamanda Verity diye bir yazarımız var. Verity bir hastalık geçiriyor, felç oluyor. Felç oluyor diyeyim. Ve kitabını yazamayacak duruma geliyor. Artık kocası bu yazarımıza geliyor, diyor ki hani kitabımızı sen yaz, sen devam ettir. Bu şekilde olaylar başlıyor. Yüzeysel olarak anlatıyorum. Dili çok akıcı. Merak noktası sonuna kadar var. Yani okurken diyorsun ki Allah'ım bu ne? Hangisi gerçek? Bu mu gerçek? Bu mu gerçek? Ne oluyor? Sen ne yapmışsın? Nasıl böyle? Ben okurken var ya böyle oluyordum resmen. Allah'ım bu nasıl olabilir ya diyorum. Kafayı yiyordum, çıldırıyordum böyle. Mükemmel bir kitap. Ben bu kitabı her yerde öneriyorum. Sizi çok kolay Reading Slump'tan çıkaracak. Hatta kitap sayfa sayısı da bayağı azdı. üç yüz sayfa bir şey. Bu kitabı okuyun arkadaşlar. Bu kitabı okuyun. Diğer bir kitabımız ve son kitabımız Agatha Christie'nin Doğu Ekspresi'nde Cinayet. Polisiye romanlarını seviyorsanız zaten bu kitabı okuyun. Ama yine Reading Slump'tan çıkacaksanız bu kitap da ilk tercihiniz olabilir. Hem kısa hem Agatha Christie'nin dili çok sade, çok anlaşılır ve sizi yormayan bir anlatıma sahip. Böyle upuzun betimlemeler yok. Bin bir çeşit karakterler yok. Değişik bir olay örgüsü yok. Sadece hani bir katil var veya iki katil, üç katil.
Onu bulan bir de polisimiz var. Birkaç soruşturma yapıyor. Çok basit bir şekilde, yani çok basit bir şekilde derken anlatımı basit bir şekilde kurguyu okuyorsunuz. Ama kurguları mükemmel. Yani Doğu Ekspresi'nde Cinayeti okumadıysanız kesinlikle okulun. Okulun. Kesinlikle okuyun. Bu kitap da sizi Reading Slump'tan çıkartacak kitaplar arasında kesinlikle tavsiyemdir. Hem Reading Slump'tan çıkartacak hem de polisiye severleri tatmin edecek bir kitap. Bu video bu kadardı. Yani biraz kısa bir video oldu ama sizi böyle hemen Reading Slump'tan çıkartacak kitaplar adı altında bir böyle video paylaşmak istedim. Hazır aktifliğimi de yüksek tutmuşken haftada bir iki video neden gelmesin değil mi? <laughs> Eğer başka bir benim üzerine konuşmamı istediğiniz kitaplar varsa ya da şu videoyu çeker misin dediğiniz ya da kitap önerisi istediğiniz herhangi bir türde video istekleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Instagram sayfama mesaj atabilirsiniz. Lütfen çekinmeyin. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.